Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beşinci sınıf konular içerisinde yer alan konulardan zaman ölçüsü birimi ile ilgili bir tane testimiz var, onu çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz kırk bir gün kaç hafta kaç gün yapar demiş. Şimdi arkadaşlar burada haftayı hesaplamak için bir hafta kaç gündür? yedi gündür. kırk biri kaça bölmemiz gerekiyor? yediye bölmemiz gerekiyor. Kaç defa deriz? altı desek fazla gelir. altı kere yedi kırk iki. Onun için kaç defa? beş defa. beş kere yedi otuz beş. Çıkarttığım zaman kaç kalır burada? on birden beş çıktı. altı kaldı. Şimdi arkadaşlar buraya ne derim? beş hafta altı gün derim. beş hafta altı gün. Doğru cevabımız C şıkkı. İkinci sorumuz üç yüz kırk sekiz dakika kaç saat kaç dakikadır demiş. Şimdi e, saat e, dakikayı saate çevirmek için bir saat altmış dakika kaça bölmemiz gerekiyor arkadaşlar? altmışa bölmemiz gerekiyor. altmışa böldüğümüz zaman e, altı defa desek fazla gelir. Onun için ne diyoruz? beş defa. altı kere beş otuz, yani üç yüz. Şuradan beş kere sıfır sıfır dersek çıkartıyoruz. sekiz kaldı, dört kaldı, sıfır kaldı. Kaç e, saattir arkadaşlar? beş saat. Şurada kalan kırk sekiz dakikayı da unutmuyoruz. beş saat kırk sekiz dakika. Doğru cevabımız C şıkkı. Üçüncü sorumuz, bir trenin bir tünelden geçmesi yüz yirmi sekiz saniye sürmüştür. Bu tren bu tünel, tünelden kaç dakika kaç saniyede geçmiştir diyor. Şimdi burada arkadaşlar saniyeyi dakikaya çevirmemiz isteniyor. Bir e, dakika kaç saniye? altmış saniye. O zaman yüz yirmi sekiz saniyeyi biz kaça bölmemiz gerekiyor? İçinde kaç tane altmışın olduğunu, yani kaç tane dakikanın olduğunu bulabilmemiz için altmışa bölmemiz gerekiyor. iki defa iki kere altı on iki. Çıkarttığım zaman burada sekiz kalıyor. Arkadaşlar burası iki dakika sekiz saniyedir. iki dakika sekiz saniye. Doğru cevabımız A şıkkı. Dördüncü sorumuz üç Mart bin dokuz yüz seksen ikide doğan birisi on beş Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde kaç yaşında olur? Yıl, ay, gün olarak istemiş arkadaşlar bizden. Ee, şimdi ben bu tarz sorularda şöyle yazdırıyorum öğrencilerime. Tersinden yazdırıyorum. iki bin yirmi üç yılı önce yazıyoruz. Mayıs kaçıncı ay arkadaşlar? Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs beşinci ay. Ee, ve kaçıymış? on beşiymiş. Bakın büyükten küçüğe yıl, ay, gün şeklinde yazıyorum. Daha sonra bunun altına da diğerini yıl, ay, gün olarak yazıyorum. Mart kaçıncı ay? üçüncü ay ve üçüncü günü. Bu arada şu benim doğum tarihim, ikincisi. Evet, on beşten üç çıkarsa ne kalır arkadaşlar? on iki kalır. beşten üç çıkarsa iki kalır. Ee, burada ne kaldı arkadaşlar? bir kaldı. on ikiden sekiz çıkarsa dört kalır. Nedir arkadaşlar? kırk bir yaş iki ay on iki gün. kırk bir yaş iki ay on iki gün. Doğru cevap C şıkkı.
Evet, beşinci sorumuz. Yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar burada e, birimleri alt alta getirmiş. Yani aynı birimler alt alta gelmesi gerekiyor. Ve bu bir çıkarma işlemi. Burada çıkarmak e, için şöyle yapıyoruz. Mesela yirmi saniyeden saniye çıkmaz. Onun için buradan ne alıyorum? bir dakika alıyorum. bir dakika arkadaşlar buradan dakikayı alınca burası otuz dörde düşüyor. Bakın burayı unutmayın. bir dakika altmış saniye. yirmi saniye de burada var. Ne oldu? seksen oldu. Ee, burası kırk beş. Bakın yirmiden kırk beş çıkmıyordu ama seksenden kırk beşi çıkarabilirim. Ondan beş çıktı, beş kaldı. Arkadaşlar burada kaç kaldı? yedi kaldı. yediden dört çıktı, üç kaldı. Şimdi otuz beş saniye A ve B şıkkında var. otuz dörtten on dört çıkarsa arkadaşlar ne kalır? yirmi kalır. yirmi dakika otuz beş saniye. E burası zaten dört saatten üç saat çıkarsa bir saat kalır. bir saat yirmi dakika otuz beş saniye. Doğru cevap B şıkkı. Şimdi A şıkkında da arkadaşlar şurası yirmi bir. Eğer burayı aktardıktan sonra e, düşürmeyi unutursanız bakın A şıkkı çıkıyor. E, onun için dikkatli e, çözelim. Altıncı sorumuz yukarıda verilen eşitliklere göre üçgen artı yıldız kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar e, burada neyi neye çevirmiş ona bakın. Saat dakikayı dakikaya çevirmiş. Saat dakikayı dakikaya. Her ikisinde de dakikaya çevirmiş. altı saat arkadaşlar bir saat kaç dakika? altmış dakika. altı saat ne olur? altı çarpı altmıştan üç yüz altmış yapar. Şimdi üç yüz altmış dakika, dört dakikada burada var. Burası ne yapar? üç yüz altmış dört dakika yapar. bir saat altmış dakika, sekiz dakikada burada var. Burası da ne olur arkadaşlar? Çarpmaya gerek yok. altmış sekiz dakika yapar. Bunların toplamını soruyor. Yani tabii ne olarak olacak? Dakika dakika dediğine göre dakika olarak. sekiz dört daha on iki. Elde var bir, altı altı on iki, bir de elde on üç. Elde var bir, üçe koyduk. dört yüz otuz iki. Doğru cevabımız C şıkkı. Yedinci sorumuz Ayça yüz yirmi beş dakika matematik, altmış sekiz dakika Türkçe, yüz otuz dakika fen bilimleri çalışmıştır. Ayça ne kadar süre ders çalışmıştır diyor. Şimdi şıklara baktığım zaman saat ve dakika olarak demek ki bu dakikaları bizim saate çevirmemiz isteniyor. Şimdi bu soruda arkadaşlar önce ne yapmam gerekiyor? Dakikaları toplamam gerekiyor. Evet. sekiz beş daha on üç. Elde var bir. altı üç daha dokuz. Bir de elde on. on iki. Elde var bir. bir, bir daha iki, bir de elde üç. üç yüz yirmi üç dakika. Dakikayı saate çevirmek için kaça bölüyorum? altmışa bölüyorum. altı kere beş otuz, yani üç yüz. Burada kaç kalır? yirmi üç kalır. beş saat yirmi üç dakika. Doğru cevabımız A şıkkı. Şimdi burada arkadaşlar şöyle de yapabilirdiniz. Ee, mesela e, burası yüz yirmi beş dakika. Nedir arkadaşlar? bir saat, e, bir saat pardon iki saat, iki saat iki saat beş dakika. Sonra burası mesela nedir arkadaşlar? altmış sekiz, bir saat sekiz dakika. Ee, yüz otuz nedir arkadaşlar? altmış altmış desek iki saat on dakika. Bakın böyle de yapabilirdiniz. Bunları toplayalım. sekiz, beş daha on üç, on daha yirmi üç, iki, dört, beş. Bakın yine ne çıktı? beş saat yirmi üç dakika çıktı. Ee, doğru cevabımız A şıkkı. Burada hepsini toplayıp çevirdik arkadaşlar. Burada çevirip topladık. Her iki yöntemi de uygulayabilirsiniz. Sekizinci sorumuz. Günlük düzenli olarak spor yapan Mehmet yirmi beş dakika spor yapıyor. Yani her gün yirmi beş dakika gibi düşünün. Mehmet bir ayda kaç saat kaç dakika spor yapar demiş. Şimdi burada arkadaşlar bir ayında otuz gün olduğunu söylemiş. Normalde ay işte yirmi dokuz, otuz, otuz bir değişiyor ya. Hesaplarda biz ne alıyoruz? Sabit otuz gün alıyoruz. Yani bunu unutmayın. Burada da özellikle belirtmiş. Şimdi bir ay kaç gün? otuz gün. O zaman yirmi beşte neyi çarpıyorum arkadaşlar? otuzu çarpıyorum. sıfır dursun. üç kere beş, on beş, üç kere iki, altı, bir de elde yedi. yedi yüz elli dakika. yedi yüz elli dakikayı kaça bölüyorum arkadaşlar? altmışa bölüyorum. Çünkü bir saat altmış dakika. İçerisinde kaç tane altmış olduğunu bulmaya çalışıyorum. bir kere altmış, altmış. beş kaldı, bir kaldı. yüz ellinin içerisinde iki defa. iki kere altı, on iki, yüz yirmi. E, ne kaldı burada? otuz kaldı. on iki saat arkadaşlar otuz dakikalık e, spor yapmış olur. on iki saat otuz dakika. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet. Dokuzuncu sorumuz. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi burada arkadaşlar e, hepsine tek tek bakalım. iki yıl yirmi dört aydır demiş. bir yıl on iki ay, iki yıl iki çarpı on ikiden yirmi dört yapar. Doğru. üç ay doksan gündür. Bir ay önceki soruda da kaç gün dedik arkadaşlar? otuz gün. üç çarpı otuz doksan gün yapar. dört gün kırk sekiz saat yapar diyor. Şimdi bir gün yirmi dört saat arkadaşlar. Bunu dört ile çarparsam eğer dört kere dört on altı, dört kere iki sekiz doksan altı yapar. Burada ne demiş? kırk sekiz demiş. Üçüncü maddemizde hata var arkadaşlar. üç hafta yirmi bir gündür. Ee, şunu silelim. Evet. üç hafta yirmi bir gündür demiş. Bir hafta yedi gün, üç kere yedi yirmi bir. Bu da doğrudur. Yanlış aradığımız için e, bizden istediği cevap B şıkkı, yani üçtür diyoruz.
Evet. onuncu sorumuz. Normalde elli dakikada iş yerine giden Ayla, Ayla Hanım kar yağışı nedeniyle bir saat yirmi beş dakikada işe gitmiştir. Buna göre diyor Ayla Hanım işe kaç dakika geç gitmiştir? Şimdi arkadaşlar bakın burası dakika, burası saat dakika. Bunu neye çevirmem gerekiyor? Dakikaya çevirmem gerekiyor. bir saat altmış dakika, bir de yirmi beş dakikası var arkadaşlar. Ne yapacak? Toplarsam seksen beş dakika yapar. Bunun içerisinden elli dakika yani normal gidiş süresini çıkartmam gerekiyor. sekizden beş çıktı, üç kaldı. Kaç dakika geç kalmıştır? otuz beş dakika geç gitmiştir diyebiliriz. Doğru cevabımız B şıkkı. on birinci sorumuz aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi arkadaşlar A şıkkında yedi yüz yirmi dakika on iki saat demiş. Ne yapacağız? yedi yüz yirmiyi arkadaşlar kaça böleceğiz? altmışa böleceğiz. Çünkü bir saat altmış dakika. yetmiş ikinin içerisinde altmış bir kere, bir kere altmış. altmış çıkarttık iki, on iki kaldı. Evet, iki kere altı, on iki, yüz yirmi yaptı. Şimdi A şıkkımız doğru arkadaşlar. Neyi arıyoruz? Yanlış arıyoruz. A şıkkı doğru. on beş hafta yüz beş gün demiş. Bir hafta yedi gün. on beş hafta ne olur? yedi ile on beşi çarparız. beş kere yedi otuz beş. yedi kere bir yedi. üç daha ne yapar? yüz on yapar. Yani yüz beş gün yapar. B şıkkı da doğru. Bir saat arkadaşlar altmış dakika. altı ile beş ile çarparsam üç yüz yapar. beş daha üç yüz beş dakika yapar. Bu da doğru. Demek ki yanlış olan buymuş arkadaşlar. yetmiş iki saat dört gün diyor. Şimdi e, yetmiş ikiye arkadaşlar bir gün kaç saat? yirmi dört saat. Bölelim. Kaç defa içerisinde? üç defa. üç kere dört on iki, üç kere iki altı, yedi. Kaç gün çıktı? üç gün çıktı. Burada kaç gün demiş? dört gün demiş. D şıkkında hata yapılmış arkadaşlar. on ikinci sorumuz Ünal yirmi Haziran bin dokuz yüz doksan sekiz, kardeşi Emre ise yirmi Temmuz iki bin tarihinde doğmuştur. Buna göre Ünal kardeşi Emre'den kaç ay büyüktür demiş. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Yine tersten yazalım. Önce kardeşininkini yazalım. iki bin Temmuz kaçıncı ay? yedinci ay arkadaşlar. Buradan da günü de yirmi arkadaşlar. yirmi Temmuz demiş. Ee, Ünal ise arkadaşlar bin dokuz yüz doksan sekiz Haziran kaçıncı ay? altıncı ay ve yirmi. Şimdi burada çıkarttığım zaman arkadaşlar şu günler gidiyor, sıfır kalıyor. yedi aydan altı ay çıkarsa ne kalır? bir ay kalır. Bakın burada bir ay kalır. iki binden doksan sekiz çıkarsa iki yıl kalır. bir yıl on iki ay. iki yıl ne yapar? yirmi dört ay yapar. Bir ay da şurada var arkadaşlar. Ne yaptı? yirmi beş yaptı. Şıklarda yirmi dört de var. Dikkat edin. Ee, buradaki bir ayı unutmuyoruz. Ee, yirmi beş aydır diyoruz. Yani yirmi beş ay büyüktür diyoruz.
Evet, on üçüncü sorumuz. Sabah yedi on beşte okula gitmek için evden çıkan Uğur saat on beş otuzda eve geri gelmiştir. Uğur ne kadar süre dışarıda geçirmiştir diyor. Şimdi burada arkadaşlar çıkarma işlemi yapmamız gerekiyor. Bu sorunun iki farklı çözümü var. Bir yediden işte on ikiye kadar olan süreyi bulacaksınız. Bir de on ikiden on beşe kadar olan süreyi bulacaksınız. Daha sonra ikisini toplayabilirsiniz. Ya da direkt arkadaşlar on beş otuzdan yedi on beşi e, direkt çıkardığınız zaman da sizden istenilen sonucu bulursunuz. Önceki anlattığım birazcık daha uzun. otuzdan on beş çıkarsa on beş kalır. on yediden on beşten yedi çıkarsa sekiz kalır. sekiz saat on beş dakika doğru cevabımız B şıkkı. on dördüncü sorumuz yukarıdaki işlemin sonucu kaçtır diyor. Burada dikkat edin arkadaşlar. Ay, gün, saat bunları e, toplamamız isteniyor. Ben bu tarz sorularda önce topluyorum. Yani aktarma falan yapmıyorum. Önce topluyorum. Daha sonra içerisindeki fazlalıklar varsa aktarıyorum. dokuz, üç daha on iki arkadaşlar. E, elde var bir, iki, bir daha üç, bir de elde dört. Ne yaptı? kırk iki saat. Bu dursun şimdi. Mesela bunun içinde bir yirmi dört saat var arkadaşlar. yedi, dört daha on bir, iki bir daha üç, bir de elde dört. Bakın kırk bir gün. Mesela bunun içinde bir otuz gün var. beş, iki daha yedi ay. Şimdi burada önce kırk iki saatin içerisinden bir güne aktaralım. Yani bir günü çıkaralım. on ikiden dört çıktı, sekiz kaldı. üçten iki çıktı, bir kaldı. on sekiz saat. Bakın on sekiz saat üçünde de var. A şıkkı elendi. Şimdi buradan bir günü buraya aktardığım için burası ne yaptı? kırk iki gün yaptı arkadaşlar. kırk iki günün otuz gününü ben aya aktardığım için çıkarıyorum. Kaç gün kaldı? on iki gün kaldı. Bakın on iki gün de var. Şu da gitti. Ee, şimdi burada kaç kaldı? on iki gün kaldı. Şimdi e, yedi ay, bir ayda buradan otuz günü aktarmıştık. Ne yaptı? sekiz ay yaptı. Doğru cevabımız B şıkkı. Tekrar diyorum, bu tarz sorularda önce toplayın arkadaşlar, sonra aktarma yapın. on beşinci sorumuz dakika iki bin beş yüz altmış dakika kaç gün, e, kaç saat, kaç dakika yapar arkadaşlar? Kaç gün, saat ve dakika yapar demiş. Şimdi burada ne yapacağız? İlk başta dakikayı saate çevirmeye çalışacağız. Yani iki bin beş yüz altmışı kaça böleceğiz? Arkadaşlar altmışa böleceğiz. İçerisinde kaç tane saat olduğunu bulalım. Şurada bulduğum saat olacak. Kalan da dakika olacak. dört defa diyorum. dört kere altı yirmi dört, yani iki yüz kırk altı kaldı. Burada bir kaldı. Tekrar diyorum, bunlarda mesela sıfır ile sıfırı sadeleştirmeyin arkadaşlar. Ee, sıfırı indirdik. yüz altmışta kaç defa? iki defa. iki kere altı on iki, yani yüz yirmi çıkarttım. kırk kaldı. Bakın kırk dakika bir, iki, üç tanesinde var. Burada kırk iki saat var. Ee, bir gün kaç saat arkadaşlar? yirmi dört saat. yirmi dörde bölüyorum. bir kere yirmi dört. yirmi dört.
on ikiden dört çıktı sekiz. üçten iki çıktı bir, on sekiz. Bakın bir gün on iki saat ve kırk dakika. Bir gün pardon on sekiz saat, on iki değil. Bir gün on sekiz saat ve kırk dakika. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet, on altıncı ve son sorumuz. Yukarıdaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Bakın bunun hepsini neye çevir diyor? Saniyeye çevir diyor. Arkadaşlar bir saat üç bin altı yüz saniye. Yani bir saat altmış dakika. altmış çarpı altmış üç bin altı yüz geliyor. bir dakika altmış saniye. Bu zaten saniye. Burada dört saat dediğine göre üç bin altı yüzü neyle çarpmanız gerekiyor? dört ile. Şimdi bu üç bin altı yüz nereden geldi diyen arkadaşlarım. bir saat üç bin altı yüz saniyedir. dört saat dört çarpı üç bin altı yüz yapar. dört kere altı yirmi dört. üç kere dört on iki, iki daha on dört. on dört bin dört yüz. dört dakika demiş. bir dakika altmış saniye. dört dakika dört kere altı yirmi dört. Yani iki yüz kırk saniye. Bir de ne var? dört saniye var. Bunların hepsini topluyorum. Burası dört yaptı. Burası dört yaptı. dört iki daha altı. on dört bin altı yüz kırk dört. on dört bin altı yüz kırk dört. Doğru cevabımız D şıkkı. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beşinci sınıf konular içerisinde yer alan konulardan zaman ölçüsü ile ilgili bir tane test çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.